Oyunculuğun yarısı beklemek dediler. Günlük hayatımda da beklemeye çok alıştım. Çok daha sabırlı bir insana ve dingin bir insana dönüştüm. Kesinlikle her seferinde bambaşka birine dönüşmek. Müzik beni hayatta en çok besleyen şeylerden biri. O yüzden planlarım var ama sürpriz olsun. Özellikle duygusal olarak yoğun sahnelerden önce bazı şarkılardan, bazı müziklerden destek alıyorum. Duygumu açığa çıkardığını ve duygu egzersizi yaptığımı düşünüyorum. Didim'in, çünkü Didim'de büyüdüm ve Didim'e gittiğimde kendimi hatırlamama sebep oluyor. Kesinlikle doksanların insanı olduğumu düşünüyorum ama günümüze de ayak uydurabildiğimi düşünüyorum elimden geldiğince. Süperimdir. Yaz güneşi, yaz sabahı, yaz akşamüstü, yazla ilgili herhangi bir şey, hiç fark etmez. <laughs> Ben teşekkür ederim.